Merhaba arkadaşlar. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi Aşk Hikayesi kanalımda hoş bulduk. YouTube sayfamda her zaman yeni işler bulunmaktadır arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip Aşk Hikayesi kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla her zaman seçilen, sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan sizlere özel, çok güzel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz.